Rahmet eylesin. Arkada bırakmış olduğu kederliyle ailesine sabırlar, ecirler ihsan eylesin. Fani olan dünya hayatında baki ve ebedi olan ahiret alemine irtihal eden ve şu an musallada bulunan merhum hanımefendi din kardeşimize ölümüyle beraber ahirete irtihal etmiş hem maddi hem manevi hem insani hem de İslami olan hakkı hukukunuzu helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Yüce Rabbimiz helalliğimizi kabul eylesin. Merhume hanımefendiye rahmet eylesin. Günahlarını, kusurlarını, hatalarını affı mağfiret eylesin. Çıktığı ahiret yolculuğunda Yüce Rabbimiz inşallah yolculuğunu kolay eylesin.
Meyyite için duaya, hatun kişi niyetine, uyun hazır olan İmam-ı Azize.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Amin. Kâfi ehli iman ve ehli İslam'ın ruhları için ahireti bekayı irtihal etmiş cümle geçmişlerimizin ruhları için, özellikle şu an musallada bulunan merhum hanımefendi din kardeşimizin ruhu için, kıldığımız cenaze namazımızın ve diğer ibadetlerimizin de kabulü için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha.